Herkese merhaba. Biraz geç bir yayın oluyor ama Adana Demirspor, Fenerbahçe'nin kendi sahasında Adana Demirspor 2-1 kaybettiği mücadelenin yayınıyla karşınızdayım. Yine kısa bir yayın olacak maalesef. Çünkü sahada konuşulacak pek bir şey yok. Pek oynamayan bir takım. Berke ve Kim sayesinde maç 2-1'de kaldı. Adana Demirspor büyük ihtimalle Balotelli olsaydı maçı farka götürürdü. Fenerbahçe sahada hiç yoktu. Benim açımdan en kötü yan dakika 46'da 2-1 Adana Demir öne geçmiş. Maçın geri kalanı gol olmayacağını bilerek Fenerbahçe'nin hiç oynamadığını görerek izledim. Ve bunu yani isyan bile edesim yoktu, yani o kadar söyleyeyim. Bu en sıkıntılı durum olarak düşünüyorum bu durumu. Ya beni gerçekten üzüyor. Geçelim ekranımıza. Fenerbahçe kalede Berke, sağda Osayi, stoperler Kim Min-jae, Atilla, solda Novak, önlerinde Sosa, Sosa'nın yanında Miha Zajc, Mert Hakan, sağda İrfan, solda Pelkas, forvette de Valencia ile başladı. Dakika 29'da bir penaltı pozisyonu oldu. Valencia yapılan hareket penaltı noktasını gösterdi. Topun başına geçen Valencia skoru 1-0'a getirdi. Çok geçen 5 dakika sonra Gökhan İnler ceza sahasından harika bir vuruşla skoru 1-1'e getirdi. 1-0'a kadar Fenerbahçe'nin hakimiydi. Bunu söyleyebiliriz. Yani şu an bir sıkıntı var. Momentum safhası çalışmıyor, gösteremiyorum. İkinci yarı başladı. İlk atakta zaten Kaan Kanan soldan yaptı ortaya. Belhanda dokundu. Maçı 2-1'e getirdi. 10 saatten sonra Fenerbahçe hiçbir şey oynamadı. Maalesef. Ve rezil bir mağlubiyet aldı. Yani rezil diyorum. Az bile söylüyorum büyük ihtimalle. 60'ta Pelkas'la İrfan çıkıp daha doğrusu Mesut Özil girdi. 72'de Mert Hakan yerine Ferdi Kadıoğlu girdi. 84'te de Diego Rossi Novan yerine Zaytse'nin niye olduğu hiçbir fikrim olmayan Max Meyer oyuna girdi. Adana Demirspor'u tebrik edelim. İstatistikler: Fenerbahçe'nin 16 şutu var. 4 isabetli. Adana Demirspor'un 14 şutu var. 9 isabetli. Yani toplu oynamada Fener 62 oynamış ama neye oynar? Korner Fenerbahçe 9 korner. Adana Demir 1 korner. Fenerbahçe 2 büyük şans yakalayıp birini kaçırdı. Bir topu direkten döndü. Adana Demirspor'un bir büyük şansı var. Değerlendiremediler. Belki tam 7 kurtarışı var. Ciddi bir rakam. Farkı koruyan oyuncu Berke'de. Paslarda Fenerbahçe üstün beklenildiği gibi driblinglerde Adana Demirspor üstün. Pozisyon kaybetmesi, düello kazanma, alan kazanımları, tackle'lar, top kapmalar, uzaklaştırmalar gördüğünüz gibi.
Yani Fenerbahçe'nin vasat oyunu sıkıntı oldu. Tabii ayrı bir gelişme, ona değinelim. Fenerbahçe maçtan sonra maç önce Ali Koç'un aşırı rahat tavırlarıyla yaptığı başıma sohbet var. Sohbette kullandığı kelimeler, vücut dili, gevşeklik, rahatlık, yani insana sinirini bozan şeyler açıkçası. Hocalar 1-2 hafta belli olacak dedikten sonra hafta içinde görüştüğümüz hocalar şu anda gelmeyi kabul etmiyor. Fenerbahçe'yi kabul etmiyorlar. Fenerbahçe yıl sonu gelmeyi şart koşuyorlar. Biz de bu şartlarına boyun eğiyoruz. Buyurun 6 aylığına İsmail Kartal'ı takım başına getiriyoruz dediler. Yani İsmail Kartal Fenerbahçe'lerin sevdiği bir isim. Önce Aykut Kocaman'ın yanında, sonra Ersun Yanal'ın yanında yardımcılıklarını yaptı. Takip eden sezonda Ersun Yanal'dan sonra takım başına geçti. Takım tam şampiyonluk yoluna soktuğunda Rize'de 5 atıp takım liderliğe çıktığında dönüştü bildiğiniz gibi hala aydınlatılamayan faili meçhul bir kurşunlama olayı. Takım otobüsüne Fenerbahçe'nin oyuncularının canına kastedildi. Ki o zaman emniyet işin içinde. Bunu biliyoruz artık. Ve hala aydınlatılmaması daha büyük taraflarda işin içinde olduğunu gösteriyor ayrıca. O takım mental olarak dağıldı. Ona rağmen sadece 3 puan geride ligi ikinci bitirdi. Evet, belki Fenerbahçe kalibresini taşıyabilecek bir hoca olarak görünmedi o zaman ama ne Fenerbahçe'nin ne de yani bir hoca. Zeki Murat Göle gibi antrenör değil. Bir teknik direktör. Başka takımlarda da başarılar elde etti. Çok büyük başarılar olmasa da. Ama en azından Fenerbahçe'yle neyin ne olduğunu bu yıl yaptığı bazı açıklamalarda gösterdi. Umarım Fenerbahçe adına iyi olur diyelim. Kendisine İsmail Kartal hocamıza da başarılar diliyoruz. Yani Fenerbahçe'nin amacı ne oldu bilmiyorum. Yani ben çok net söylüyorum. Yani Trabzonspor'un oyunu sıkıntılı. Yani Covid'ler, sakatlıklar vesaire Trabzon'a da çok ekstrem puan toplayarak gidiyordu. Ciddi anlamda dağılacaklar. Yani çok ciddi puan kaybedecek ama arkadan takip eden takım olmadığı için sıkıntı var. Yani atıyorum Fenerbahçe 17-20 puan gerisinde değil, yani 3-4 puan gerisinde, yani 6-7 puan gerisinde olsaydı, tek haneli puanı geride olsaydı Trabzon'dan çok şampiyonluk şansı var derdim. Bu kadar kaosa rağmen. Konyaspor bu hafta onu değinmemiz lazım. Çok acı bir haber. Ahmet Çalık'ın vefat haberini aldık. Konyaspor bildiğiniz gibi ilk 11 oyuncusu as stoperi geçeli trafik kazasında kaybettik kendisini. Yani Sahada yamuğunu görmediğim oyunculardan da o kadar söyleyebilirim. Ben başka tanımışlığım yok. Ama hakkında söylenenler güzel şeyler. Yani Konyaspor hem psikolojik konuda etkilenecektir. Hem maç stoperini kaybettiler. Hem sağ açık en etkili oyuncularından sağ açık Serdar Gürler'i de rakiplere Başakşehir'e kaybettiler. Başakşehir aynı şekilde Visca'yı, önceden bir Visca'yı Trabzonspor'a kaybetti. Adana Demirspor çok kalıcı olacak görünmüyor ama belli olmaz. Ya bu kadar bir şey içinde Fenerbahçe en azından Trabzon'u rahat kovalamalı. Ki bence yani cidden şu an tek haneli fark olsa Fenerbahçe şampiyonluğun en büyük adayı gösterirdim. Ama en azından güle oynaya ikinciliği almalı. Çünkü bu yıl şampiyonluğun çok önemi yok. Yani tabii ki önemli şampiyonluk ama Şampiyonlar Ligi'ne direkt bir anlamına gelmediği için eskisi kadar önemli değil. Maddi açıdan. O yüzden de Fenerbahçe'nin en azından ikinciliği cebe atması lazım da şimdiye kadar. Umarım bundan sonra futbolcular aklını başına alır. İsmail Hoca birazcık takımı toparlayabilir diye düşünüyorum. Ve bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.